Merhabalar, ben Erdem, kırk iki yaşındayım. Clinichair'da saçlarımı yaptırmaya karar verdim. Çok şükür o da güzel oldu. Kendi içim çok rahat etti. Bunun farkındayım. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle ben buraya geldim. Gayet de güzel oldu. Arkadaşlarım, çevrem bayağı bir memnun kaldılar. İlk benim memnun kalmam gerekiyordu. Ben aşırı memnun kaldım. Çok iyi bir saç ekimi oldu. Hocalarıma, çalışanlara gerçekten çok teşekkür ederim. Saç ekim süresi gayet güzel geçti aslında. Korkuyordum açıkçası, yani bir korkum vardı içimde. Hani nasıl olacak, nasıl bitecek ama gayet de güzeldi yani, beğendim. Ektirecek olan, saç ekimi yaptıracak olan arkadaşlar hiç tereddütsüz buraya gelebilir diyebilirim yani gerçekten. Diyor, diyebilirim değil, diyorum yani.